BorsaMasters kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle önümüzdeki beş on yıl içinde borsada hangi sektörlerin değer kazanabileceğini ve geçmiş performanslarla kıyaslayarak hangi sektörlerin daha fazla kazanç getirebileceğini konuşacağız. Geçmiş dönemlerdeki hareketleri gözlemleyerek gelecekte hangi sektörlerde potansiyel olduğunu anlamaya çalışacağız. Gelecekte dikkat çekecek sektörler: teknoloji ve dijitalleşme sektörü, yeşil enerji ve yenilenebilir kaynaklar, sağlık ve biyoteknoloji, elektrikli araçlar ve otomotiv, fintech ve dijital bankacılıktır. Sırasıyla anlatmam gerekirse son on yıla baktığımızda özellikle iki bin on beş iki bin yirmi dört yılları arasında teknoloji sektörü ciddi bir çıkış yaşadı. Bu dönemde dijitalleşmenin hız kazanması, yazılım, bulut teknolojisi, veri analitiği, yapay zeka gibi alanlarda dev yatırımlar gördük. iki bin yirmi yılına geldiğimizde pandemi süreci bu sektöre olan talebi daha da arttırdı. E-ticaret, uzaktan çalışma platformları ve bulut teknolojilerine yapılan yatırımlar katlanarak büyüdü. Dijitalleşme trendi önümüzdeki beş on yıl boyunca devam, devam edecek. Özellikle yapay zeka ve büyük veri alanlarında ciddi büyümeler bekleniyor. Otomasyon, makine öğrenimi, bulut bilişim ve siber güvenlik gibi alanlar sadece şirketler için değil, ülkeler için de stratejik önem taşıyor. İleri teknoloji alanındaki yatırımlar küresel ekonomiyi yönlendiren başlıca faktörlerden biri olacak. iki bin otuza kadar bu sektörün daha fazla değer kazanacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Geçmiş dönemlere baktığımızda enerji sektöründe büyük bir dönüşüm yaşandığını gördük. Petrol ve fosil yakıtlara olan bağımlılık azalırken yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelim arttı. Özellikle güneş ve rüzgar enerjisi büyük yatırım fonları ve hükümet teşvikleri sayesinde ivme kazandı. Küresel ısınma ve karbon salınımı azaltma hedefleri doğrultusunda yeşil enerji kaynaklarına yapılan yatırımlar artmaya, de, artmaya devam edecek. Güneş panelleri, rüzgar türbinleri, hidroelektrik gibi enerji üretim yöntemleri dünya genelinde sürdürülebilir büyüme politikalarının merkezinde yer alacak. Bu nedenle iki bin yirmi beş iki bin otuz döneminde yeşil enerji sektörü özellikle Avrupa ve Asya pazarında önemli bir değer kazanma potansiyeline sahip olacak. Geçmiş dönemlerde sağlık sektörü özellikle biyoteknoloji ve ilaç alanında büyük gelişimler kaydetti.
Pandemiyle birlikte aşı ve ilaç geliştirme süreçleri hızlandı. Genetik mühendisliği, kanser tedavileri, kişileştirilmiş tıp gibi alanlarda önemli atılımlar gördük. Özellikle biyoteknoloji şirketlerinin piyasa değerleri katlanarak arttı. Sağlık teknolojileri ve biyoteknoloji önümüzdeki beş on yıl içinde büyük yatırımlar almaya devam edecek. Genetik tedaviler, yeni aşı teknolojileri, yapay zeka ile desteklenen tıbbi araştırmalar bu sektörün temel itici güçleri olacak. Yaşlanan dünya nüfusu ve sağlık hizmetlerine olan talep bu sektörün büyümesini sürdürecek. Özellikle kanser tedavileri, nadir hastalıklarla ilgili yapılan araştırmalar büyük yatırım getiri potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz. Otomotiv sektörü büyük bir dönüşüm sürecine girdi. Elektrikli araçlar, hibrit teknolojiler, içten yanmalı motorların yerini almaya başladı. Tesla gibi şirketlerin öncülüğünde bu alanda devrim niteliğinde gelişmeler yaşandı. Ancak bu dönüşüm ve değişim henüz tamamlanmış değil. Elektrikli araçlara geçiş küresel düzeyde hızlanarak devam edecek. Avrupa Birliği ve diğer büyük pazarlar iki bin otuza kadar içten yanmalı motorları büyük ölçüde yasaklama hedefleri belirlemiş durumda. Bu da elektrikli araçlara olan talebin patlamasına yol açacak. Aynı zamanda şarj altyapısı, batarya teknolojileri ve otonom sürüş gibi yan alanlar da ciddi yatırım fırsatları sunacak. Bu sektörde özellikle elektrikli ticari araçlar ve batarya üretimi yapan firmaların önüne çıkmasını bekliyoruz. iki bin on beş yılından başlayan, özellikle pandemiyle birlikte daha da çok etkisini gördüğümüz finansal teknolojiler alanında değişimler, dijital ödeme sistemleri, kripto para teknolojileri, dijital bankacılık hizmetleri hızla yaygınlaştı. Geleneksel bankacılık modelleri yerine dijital hizmetleri bırakmaya başladı. Özellikle mobil bankacılık ve dijital cüzdan uygulamalarıyla büyük bir kullanıcı tabanına ulaştı. Önümüzdeki dönemde fintech sektörü daha da büyüyecek. Kripto para teknolojileri, blockchain tabanlı finansal hizmetler, dijital varlık yönetimi gibi yenilikler geleneksel finansal sistemleri de dönüştürecek. Özellikle genç nesil bu tür dijital hizmetlere büyük ilgi gösteriyor. Bu sektörlerdeki büyüme sadece fin-, teknoloji firmalarını değil, aynı zamanda bankacılık ve finans sektörünü de doğrudan etkileyecektir. Borsada yatırımcılar için en önemli strateji bu gelişen sektörlere erken adım atmak ve uzun vadeli büyümeleri yakalamaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle sağlıcakla ve esen kalın.